Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Hemen yanımızda Kadıköy Yoğurtçu Parkı var. Çevirelim kamerayı bu. Bugün Fenerbahçe'miz kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Kasımpaşa da hafife alınacak bir takım değil biliyorsunuz arkadaşlar. Sürpriz bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ligimizde Galatasaray ve Beşiktaş'ı zorlayan bir rakip. Fenerbahçe'yi şu ana kadar çok zorladığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Fenerbahçe'miz Kasımpaşa'nın üstesinden gelebiliyor yıllardır. Biliyorsunuz iki hafta önce Burak Yılmaz göreve getirilmişti Kasımpaşa'nın teknik direktörlüğüne. Fakat bu maçta cezalıydı. Öyle değil mi İbo? Doğru biliyormuşum. Kafa salladı arkadan İbo'cuğum. Fenerbahçe Kasımpaşa Stat Vlog videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim.
أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Statta yerimizi aldık arkadaşlar. Ayrıca maç hakkında konuşmaya geçmeden önce sizlere bir şeyler söylemem gerekiyor. Fenerbahçe erkek basketbol takımı Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'ı mağlup ederek kupanın üst üste ikinci sahibi oldu. Fenerbahçe Beko'yu yürekten gönülden kutlarız. Tebrik ediyoruz takımımızı. Az önce statta anons yapıldı arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe Kasımpaşa maçına gelecek olursak İlk on birlerimiz belli olmuş. Hemen sizler için ilk on birleri bir okuyalım. Kaleci İrfan Can Eğribayat, savunma üçlümüz Levent Mercan, Amrabat, Skriniar. Orta saha dörtlümüz Oğuz, Fred, Mert Hakan, Mert Müldür. Forvet arkası Tadic, Santrafor ikilimiz ise Talisca ile Yusuf En-Nesyri. Mert Hakan biliyorsunuz kart sınırında Filip Kostic'le birlikte. Kostić yedekte, Mert Hakan ilk on birde. Mert Hakan'ın oynaması gerçekten çok riskli bir maçtı ama Mourinho ilk on birde başlatmış. Vardır bir bildiği diyeceğiz. Her neyse daha sonra bakıyorum Mert Müldür uzun bir süre sonra Fenerbahçe formasıyla ilk on bir. Oğuz Aydın'ın oynaması gayet mantıklı olmuş. Talisca ve En-Nesyri'den yine bu maçta çok şey bekliyoruz. Üçlü savunmada da stoper olan tek bir isim var arkadaşlar. O da Milan Skriniar. Amrabat da her ne kadar orta saha olsa da savunmada başarılı bir grafik çizmişti biliyorsunuz. Levent Mercan kötü değil, kötü değil ama çok da iyi değil. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Umarım Fenerbahçe'miz kazanır. Haydi bakalım. Kuzey tribünü Dzeko'yu oley oley'e çağırdı arkadaşlar. Eli sargılı kırık olmasına rağmen arkadaşlar Fenerbahçe için mücadeleye devam etmek istedi. Büyük adamsın, büyük futbolcusun, büyük karaktersin Edin Dzeko. Ayrıca arkadaşlar maçın hakemi de bugün bayağı sıkıntılı. Bundan yaklaşık üç buçuk yıl önce Trabzonspor Fenerbahçe maçında Kim Min-jae'ye haksız yere kırmızı kart gösteren hakem Ali Şansalan. Daha doğrusu Ali Maçalan. Bugün sadece Kasımpaşa'yı yenmeyeceğiz. Hakemi de ayrıca yenmiş olacağız arkadaşlar. Hayırlısıyla ve protestoları duyuyorsunuz.
Oley, oley, Ali Şansalan. Maç öncesi çok erken bir Samanyolu arkadaşlar. Son iki, üç, dört. Oo! Kaçıversek. Fena gaza geldim. Vallahi billahi fena gaza geldim arkadaşlar. Bana ne oluyor ya? Bana geliyorlar bugün. Fenerbahçe stadımızda yeni yapılan güzel bir sistem. Işıklı sistem, ışık şovda diyebiliriz arkadaşlar artık ne deniyorsa. Yalnız çok iyi abi ya.
doksan bir numara Kamil Piatkowski, yetmiş yedi numara Kevin Rodriguez. Fenerbahçe! Bir numara Eribayan, on altı numara Müdür, otuz yedi numara Milas, yirmi iki numara Mercan, otuz dört numara Sofyan, sekiz numara Yandaş, on üç numara Rodriguez, yetmiş numara Aydın, on numara Duşan, doksan dört numara Anderson,
Talisca!
on dokuz numara Yusuf, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Maç başlıyor artık arkadaşlar. Fenerbahçe'mize yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Haydi Fenerbahçe'm. Vurduğun gol, yediğin offside olsun. Haydi o. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Derin bir oh çekiyoruz arkadaşlar. İlk on beş dakikayı geride bırakıyoruz maçta ve yani genellikle Kasımpaşa bastırıyor. Onu söyleyebilirim. Şu an doğru dürüst bir hatamız yok. Ciddi bir pozisyon yakalayamadık Kasımpaşa kalesinde ve bu da beni korkutuyor arkadaşlar açıkçası. Umarım toparlarız. Arkadaşlar dakika on sekizde sürekli Kasımpaşa tehlikeli geliyor ve ben artık Fenerbahçe kalesinde bunu görmek istemiyorum. Anlamadım niye bu kadar pozisyon veriyoruz. Ya abi adamların Anderlecht'ten ne farkı var? Anderlecht'ten hatta daha kötü takım Kasımpaşa. Anderlecht'e top oynattırmadık lan biz bu sahada. Hayırdır ne oluyoruz ya? Ben takıma yine inanıyorum, güveniyorum arkadaşlar da. Eleştireceğim kısımlarda da eleştiririm yani. Maç bitmiş.
Ba ba
Bam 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 bam! En-Nesyri! Muhteşem pas. Kim verdi o pası? Fred'den harika pas arkadaşlar. İbo Fred'in verdiğini söyledi pası. Göremedim kimin verdiğini ilk başta da. Muhteşem pas Fred'den. En-Nesyri'den de güzel bir gol vuruşu. Bam bam bam. Na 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 na. Na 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 na.
Fenerbahçe'mizin golü yirmi birinci dakika on dokuz numara Yusuf! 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 Teşekkürler on iki numara.
Dakika yirmi bir. Fenerbahçe'yi eleştiriyordum, eleştiriyordum. Kasımpaşa kalesine gelemiyor diyordum. İlk ciddi pozisyonumuz gol oldu Kasımpaşa kalesinde arkadaşlar. Dakika yirmi bir, bir sıfır. En-Nesyri yine attı. İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Üstün olduğumuz için mutluyuz. Fakat Fenerbahçe'mizin daha iyi performans sergilemesi lazım sahada. Ee, Anderlecht maçındaki o performansı yok. Daha fazlasını vermemiz lazım sahada. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında Ali Şansalan dedik, Ali Maç alan dedik ve gerçekten yine yani bir şeyler peşinde arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Şimdi ilk yarıda Talisca'nın kart gördüğü pozisyonu sizlere göstereceğim ve değerlendireceğiz. Az önce gördüğünüz pozisyonda arkadaşlar Talisca'nın müdahalesi topaydı ve Ali Şansalan bu müdahalesine Talisca'nın sarı kart gösterdi. Yani Galatasaray maçı öncesi bir şeyler deniyor. Birkaç tane daha aleyhimize çalınan düdükler vardı da özellikle gözüme çarpan Talisca'nın müdahalesi oldu arkadaşlar. Talisca'nın kart görmesi oldu. Her neyse, şimdi hakemi de bir kenara bırakıyoruz. Umarım ikinci yarı daha iyi bir takım çıkar sahaya. Yani yine güzel paslarla, organize ataklarla golü buluruz diye umuyorum. En-Nesyri'nin gerçekten kafa vuruşlarına bu maçta da çok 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 ihtiyacımız var. Galatasaray maçı öncesi ee, bir gol daha atması gerçekten çok güzel olur diye düşünüyorum. Her neyse, lafı çok uzattım, farkındayım. Söyleyeceğimi de söylediğimi düşünüyorum arkadaşlar. İkinci yarıda inşallah ikiyi, üçü, dördü üst üste golleri bulmamız dileğiyle ikinci yarıya geçiyoruz. Arkadaşlar devre arasında ne güzel müzikler çalıyor böyle ya. İlk çalan şarkı Çalgıcı Karısı Cimmon'du. Şimdi Şirinay, Çalgıcı Karısı da ben eşlik ettim kayıt dışında arkadaşlar. Ama Şinanay'ı ölümsüzleştirmek istedim açıkçası. Haydi. Araba durur yandan çarklı.
Şinalar yavrum şina şinalar. Orospu çocuğu Galatasaray. Orospu çocuğu Galatasaray. Kendileri kamera karşısında çıkmak istemiyor ama arkadan çekim yapalım dedim İbo'yu da. Ve takımlar ikinci yarı için sahaya geliyor. Haydi Fener'im, bize bu yolda geri dönüş yok. İkinci yarıda başlıyor. Oğuz Aydın bayraklardan dolayı golü görememiş olabilirsiniz arkadaşlar, kusura bakmayın. Orta alana daha yakın olalım dedik de o yüzden bayraklar engel oluyor ama kale görmemize bazı kısımlarda. Oğuz Aydın attı, iki oldu. Yavuzcan abi coş coş coş.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü elli ikinci dakika yetmiş numara. Aydın! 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 Teşekkürler on iki numara.
iki sıfır.
iki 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 devam devam.
<laughs> Az siktir. Dakika altmış bir, fark birinde arkadaşlar. Mamadou Fall'ın kalefa golüyle birlikte. Kötü oldu. Kötü oldu ya. Dakika iki sıfır gidiyordu abi ya. üç atacak. Atarız, daha vakit var zaten de. Of. Vurdurtmayabilirdik yani. Yemeyebilirdik. Yürü oğlum, yürü yürü. Yürü. Abi. Mutlak bir gol şansından yararlanamadık arkadaşlar ve Çeko ile Osayi oyuna giriyor Fenerbahçe'de. Talisca çıkıyor, Çeko giriyor. Mert Müldür çıkıyor, Osayi Samuel oyuna giriyor. Hadi oğlum hadi.
Gol mü? Gol! Gol! Çizgiyi geçti gol! Gol! En-Nesyri! Gol!
Üç dedik üç.
<laughs> En-Nesyri Amros!
Üç dedik üç.
Bam bam bam! Çizgiyi geçti. Ben çektim golü. Kaydı izleyeceğim arkadaşlar. Emin değilim. Gole bak. Gol! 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 Bir gol bir sahaya. Gol! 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 Gol!
Fenerbahçe'mizin üçüncü golü yetmiş birinci dakika on dokuz numara Yusuf! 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 Teşekkürler on iki numara.
Nasıl ilerliyor sence maç?
Kontrolümüzde her şey istediğimiz gibi. Hiç sıkıntı yok. Devam. Devam.
Diyorsun abim.
Devam.
Haydi dört gelsin. Bir sonraki hafta Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Bize deplasman olmayan Rams Park'a geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Fenerbahçe üç, Kasımpaşa bir. Bir sonraki hafta pazartesi günü, yani yirmi dört Şubat pazartesi günü Galatasaray'a konuk oluyoruz arkadaşlar Rams Park stadında. İnşallah deplasmanda galip geliriz. Dünya derbisinde, Avrasya derbisinde Galatasaray'a karşı. Gerçi Sami Yen bizler için deplasman değil ama her neyse. Bugün Fenerbahçe'yi Anderlecht maçına göre beğenmedim arkadaşlar. Anderlecht maçında daha iyi bir oyun vardı açıkçası. İkinci yarı ilk yarıya nazaran daha iyi geçti Fenerbahçe'miz adına oyun olarak. Onun dışında söylenebilecek çok bir şey yok. Derbi öncesi moral bulduk arkadaşlar. Kamerayı sahaya doğru çeviriyorum. Kendimi de gösteriyorum. Kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz. Ve maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ve on üç bin abone olduk arkadaşlar. Onu en başta söyleyecektim, unuttum. Desteklerinizden ötürü çok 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 teşekkür ediyorum. on üç bin hedefimiz artık on dört bin oldu. Zaten on üç bin olur olmaz on üç bin yüz abonemiz de oldu ayrıca. Onun için de teşekkür ediyorum sizlere. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi. Değerlendirmeni alayım abi maç hakkında.
Tertemiz maç oldu. Yorulmadan, sıkılmadan. E, haftaya Samiyen'e gidiyoruz.
Kendilerine dikkat etsin Galatasaray.
<laughs>
Geliyoruz. Geliyoruz.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Oğuzhan abim düşüncelerin.
Kritik bir maç haftaya. Öncesi güzel bir galibiyet. İnşallah haftaya Mourinho kendini ispatlaması için, ispatlamaya ihtiyacı yok ama Türkiye'de kendini ispatlaması için arenadan üç puanla dönmeli.
Kesinlikle moral bulduk. İnşallah.
üç puanla dönmekle yetmemeli. O tribünleri çıldırtmalı. Bekliyoruz inşallah, güveniyoruz.
Güveniyoruz sonuna kadar.